Arkadaşlar sizden gelenleri açıyoruz.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol seneler.
Hediyeleriniz için teşekkür ederim. Sizden gelemeyenler videosunun tam olarak şu an içindesiniz. Hadi gelin hızlıca kargolarımızı açalım. Çünkü ben çok heyecanlıyım.
Açalım.
Günlerdir bu paketleri açmamak için kendime sabrediyorum. Gece gelip gidip kargolara bakıyorum şakasız. Çünkü ben bu kadar paketi günlerdir açmamak için sabırsızlanıyorum.
Gerçekten her gün gelip ucundan tek tek böyle bakıyor. Senin makasın.
Remziye Kaplan göndermiş. Gönderdiği hediyeler için kendisine çok teşekkür ediyorum. Belli ki takı.
Ne yaptın ya?
Bana gelen notları açalım. Sen de o sırada kargolarımı açar mısın? Takipçilerime göstermek için sabırsızlanıyorum. Doğum gününüz kutlu. Ailenizle ve sevdiklerinizle nice güzel yıllara. Teşekkür ederim. Kalbiniz gibi güzel bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Rice Accessory diye bir şey. Rice Accessory diye mi okunur? Nasıl okunur? Rice Accessory. Neyse aşağıya yazarız.
Right.
Yeni girişimci olarak attığımız bu adımla desteğiniz çok önemli ve kıymetli. Umarım ufak hediyelerimizi beğenirsiniz tabii ki de. Instagram adresini de bırakmışlar. Bunu aşağıya bizim kurgucu yazsın lütfen. Rice Accessory diye bir firma. Oo, çok güzel.
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle tokalardan göndermişler. Ve çok güzel küpe. Burada ne var? Çok güzel bir güneşli şöyle kolye. Teşekkür ediyorum. Sıradakini açıyorum. Aa, bunu sahilde piknikte bir takipçim getirdi. Kargolamasam getirsem olur mu diye sormuştu. Ben de evet dedim. Bunu Defne için ördü. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Hemen geri koyalım.
Hmm.
Notu da burada. Selam. Minik prensesim Defne'ye çok yakışacağını düşünerek kendi ellerimle ördüm.
Teşekkür ederiz.
Sağlıklı, huzurlu kullanmak nasip olsun. Amin. Sizi çok seviyorum. Defne sevgi dolu Öğün Ailesi Ayşenur Karaarslan.
Teşekkür ederiz.
Sevgiler. Bunu da kutunun içine geri koy. Burada ne var bilmiyorum. Ayşenur Boyraz göndermiş. Hemen bakalım. Acaba ne gönderdiler? O kadar merak ediyorum ki.
Ne oldu?
Teşekkür ederim. Ben bunu çok güzel okuyacağım. Emin olun.
Ne ki bu? Aa, yazı yazmış.
Sevgili Defnişim, güzel Defnişim, büyürken adımlarına uzaktan tanıklık etmek çok güzel. Bu kitap içindeki ışığı hatırlasın, hatırlatsın sana. Hep neşeyle ve rengarenk hayallerle büyümen dileğiyle. Dino ve benden kocaman öpücükler. Ayşenur Boyraz. Sanırım kitabın sahibi, yazar, kitabın yazarı bize Defne'ye kitap göndermiş.
Saçmalama bakayım.
Çok duygulandım. Defne'nin ilk imzalı kitabı. Kendisine çok teşekkür ederim. Ay çok duygulandım.
İmzalı kitabı mı?
Evet bak Ayşenur Boyraz gördün mü?
Hmm, Ayşenur Boyaz. Evet.
Kendi kitabını göndermiş. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Gerçekten.
Şuralarıma bak, duygulandım. Bir dakika.
Bu havluyu ben kullanacağım.
Bu da bir markanındı. Bomini diye bir marka. Bunu sanırım Defne için gönderdi tabii ki. Ama P R paketi mi yoksa bana özel hediye paketi mi olarak gönderdiğini bilmiyorum.
Zürafa.
Ama Defne'ye zıbın göndermiş. Ben zürafayı çok seviyorum. Ağız mendili falan var.
Ya onu da an, anlarsın.
Yok, doğum günümü kutlamıyor. Sadece Defne için gönderdim diyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Hediye demiş. Hediye yazdığına göre hediye yavrum.
Muhtemelen. Yine ince bir kağıt.
Teşekkürler.
Kimden? S A B diye. Sen onu açarken ben bir tane daha hazırlayayım bize o zaman.
Dolu bir paket daha. Şöyle hazırlayayım.
Onu koy kenara.
Tamam.
Çünkü bunu açtık.
Bunu da sen aç. Sana hediye gelmeyecek bu paketlerin içinden.
Biliyorum canım, bana benim ne işim var zaten bana hediye gelsin.
Aslında benim hedefim şeydi. Yo hayır, benim hedefim şeydi. Hani bu kadar paket bana geldi. Ben de bir tane hatıra sana açacaktım. Aa, Sunshine.
Ne bu?
Aa, çok güzel.
Aa, bir dakika.
Bir diş meselesi ya. Defne'nin şu an dişi çıktı.
Hı.
Defne'ye böyle ban şey göndermiş. Hani böyle diş çekimleri falan oluyor bebeklerin. O da bize böyle bir şey göndermiş. Bu da bir yaşında birthday. It's my birthday. Bu, ama benim şu anda birthday'im olduğu için ben takacağım. Instagram adresinden bulabilirsiniz arkadaşlar. A B B S Parti Semra. Bizim bu şekilde iki tane fotoğrafımızı bastırmış. Bunları kesinlikle Defne'nin odasına koyacağım. Bir tane şöyle Sunshine yazılı bir yazı.
Aa, bir şey diyeceğim. Bu hediye işte bakın hediye gelmiş bana.
Çok manevi. <laughs> Büşra Nur Seval.
Bu hediye benim.
Bakalım ne göndermiş, merak ettim. <gasps> Rengi çok güzel. Aa, çok teşekkür ederim.
Kemerin gitti.
Hem takım göndermiş. Oo, pantolonunu çok beğendim. Hem bana takım göndermiş. Tabii ki de giyeceğim. Şimdi değil ama biraz sonra giyerim. Hem takım göndermiş. Teşekkür ediyorum. Hemen bir tane fotoğrafını çekeyim. Butik hesabının. Duriliva Musetan. Doğum gününe yakışır minik civciv, minik dokunuş katmak istedik. Yeni yaşın sana ilham, ışık ve güzellik getirsin. Beğenip paylaşırsan çok sevinirim. Desteğin butik yolculuğumda çok değerli. Başarıların daim olsun. Canım büşüme. Onları saklayacağız aşkım.
Canım düşümü. Bunlar hep saklanıyor arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Ya teşekkür ederim. <gasps> Yalnız bak böyle bir tane lif ve de bunları Defne'nin çeyizine koyacağım.
Ve ve patik. Senin için ayacıklarına patik, Defneşum içinde lif ördürdüm anneanneme. El emeği şeyleri sevdiğini bildiğim için böyle bir hediye göndermek istedim.
Teşekkür ederim.
Umarım severek kullanırsın. Seni çok seviyorum.
Tabii ki de.
Sevgili Takon Sıla Özpelit.
Sıla'cığım çok teşekkür ederim. Bunu Defne'nin özellikle ve özellikle çeyizine şimdiden kaldıracağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kış gelsin ilk bunu giyecek.
Doğum günün kutlu olsun. Bu minicik hediyeler sana ve güzel kızına taşı, taşı, tanıştığımıza çok sevindim. Ay özür dilerim, yemin ederim çok yorgunum. Senin gibi tatlı ve içten biriyle yollarımızın kesişmesi benim için büyük bir şans. Bu ürünler senin enerjinle buluşacak olması beni çok heyecanlandırıyor. Beni de. Dilerim bu hediyeler sana ve minik prensese mutluluklar getirir. İyi ki doğdun, iyi ki tanıştık. Hep güzel işlere, hep güzel kalplerde buluşmak dileğiyle. Simay Ege Adası. Aa, Instagram adresleri de Ege Adası nokta Toka Dünyası.
O şans bize ait. Bak o şans bize ait. Niye diyorsanız çünkü sizin gibiler insanlarla tanışmışız.
Biz, evet.
Bak çay göndermiş. Ne diyor? Yeşil çay.
Oo, bir sürü toka. Aa, hem de yeni doğan tokası. Ben bunları çok istiyordum. Yemin ederim şu yeni doğan tokalarını o kadar çok aradım ki. Bunlar Temu'da da bulamamıştım.
Çay da göndermiş. Sinir stres alsın.
Teşekkür ederim. Aynen, annelere çok lazım. <laughs> Ya kurban olurum. Hepsi, bakar mısınız? Bir sürü toka göndermiş bana.
Arkadaşlar böyle hızlı yapıyoruz ama Video içinde video çekiyoruz. Yetişmiyor, bir de çocuk arkada gerçekten suyun için oyalan, hani oyalanacak diye çocuğu da hasta etmeyelim.
Çok zor durumda. <laughs> Ben bunu Bozcaada'ya giderken giydirecektim. Ne olur kart koymuş olsun. Koymamış mı?
Bu işte.
Senin için sevgiyle örüldü. Seda sekiz Akkuş. Instagram hesabı bu.
Yine mi kitap? Yani yapan kişiden mi kitap?
Bilmiyorum. Şöyle bir boya kalemi. Sevgili Defne Derin, bu kitap küçük ellerinle başlayacak bir büyük bir hikayenin ilk sayfası. Renkler sadece hayalleri için değil, saklı olan sonsuz gücü ve gücü de ortaya çıkaracak. Her çizgi senin eşsiz dünyanda bir iz taşıyacak. Ya ne kadar güzel şeyler yazmışsınız.
Aa Defne Derin. Aa Defne Derin'e ait bir kitap mı bu? Sevgili Defne Derin. Aa Defne Derin yazıyormuş.
Böyle bir şey olduğunu bilsem yemin ederim on tane yirmi tane bastırırım.
Aa
<gasps> İçi full Defne ile benim Defne.
ben.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben. Ben varım.
Çok güzel.
Çanta.
Teşekkür ederim. Sevgili Büşra'm, dilerim yeni yaşın bu çantanın rengi gibi hayatınıza yepyeni renkler katar. Amin. Nice mutlu, sağlıklı senelere Trendyol'dan kolaylıkla uğraşabilirsin. Viz Vivoza, pardon çok özür dilerim.
Vivoza.
Dilediğin zaman bekleriz. Hadi bakalım sen bunu aç. O sırada ben de şunu açıyorum.
Çok, çok iyi.
Kevser Sadıklı diye bir takom. Merak ettiğimde. Yumakhane hesabı. Bu da minik çanta Defne özel olarak küçük yapılmıştı. Normalde biraz daha büyük boy yapıyorum. Defne özel küçük boy yapmış. Bir tane de bana mı göndermiş? Şöyle çok güzel bayağı yazmış.
Ne bu?
Sev Merhabalar, ben Kevser Sadıklı Yumakhane sayfasının sahibiyim.
Çanta.
Doğum gününüz kutlu olsun. Mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllarınız olsun.
Güler.
Defne Şadı çantalarından ulaştırmak benim için büyük bir mutluluk. Bu tatlış işbirliği ve güzel enerjin için teşekkür ederim. Bu ne? Kocaman bir kutu.
İnci'nin atölyesi. El emeği.
İnci'nin atölyesi. Dur, belki önemli bir şeydir. Ya Defne için şöyle bir D harfi göndermiş. Mum göndermiş.
Mum.
Sanırım bu bunun bir yerindeydi. Fakat biz az önce hayvan gibi salladığımız için düşün. Ha tamam. Bu aşağıdaymış arkadaşlar.
Hmm.
İnci'nin atölyesi. Instagram adresleri bu. Sevgili Büşra, kutuyu hazırlarken aklıma tek bir şey vardı. Küçük ama dünyaları bedel bir mucize Defne Derin. Bu masaüstü süsü sadece bir hediye değil, sizin hikayenizin minik bir eşlikçisi. Teşekkür ederim.
Güzel.
Artık dekor olarak kullanırız.
Tamam.
Seda Demirkol. Seda'nın hediyesi. Bu Defne Derin, bu Büşra diyor. Önce Defne'ye gelene bakacağım. Galiba sana hiçbir şey göndermemişler. Hayatım, mutlu musun sana?
Kime? Göndermişler.
Ne?
Kitap göndermişler bana.
Ya o çok güzel bir hediye değil mi? Çok manevi.
Ya her hediye çok güzel de o hediyede ben de varım.
Ben onu takolarımla...
O yüzden benim için.
Evet çok güzel. Gerçekten. Bir de Defne'ye özel kitap gelmesi beni ekstra mutlu etti. Paketlemeye bayıldım. Minik Defne kuşum. Seni asla eç gez, gez seni asla ez geçe... <laughs>
Minik Defne kuşu. Seni asla es geçemezdim. Bugün annenin en güzel hediyesi tabii ki de sensin. Bu da benden sana güzel kızım.
Seni çok seviyorum. Defne Derin.
Teşekkür Seda çok teşekkür ederim.
Seda Hobi Evim. Seda Hobi Evim.
Hem Defne'ye şöyle çok güzel bir şey göndermiş. Müslin örtü. Zaten çok kullanışlı olur. Bak bu var ya o kadar çok lazım oluyor ki. Bir tane şöyle güzel ve büyük bir organizer göndermiş.
Çanta. Çok iyi.
Bu inanılmaz yardımcı oluyor bize.
Bu bunun muydu? Bir dakika kaybolmasın.
Evet, koy içine.
Bu arkadaşlar biz bu notları Büşra gerçekten saklıyor.
Aa, bir tane fotoğrafını çekelim.
Büşra'nın iki yüz senelik bir kutusu var. iki yüz seneden yazılan şeyler duruyor hala.
Evet. Bana ilk işbirlikleri gönderenlerin ilk hediyelerim. Bütün hepsini saklıyorum. Ama bu onun devamı. Hı? Bu da Büşra yazıyor farkındaysan.
Pardon. Pardon.
Bu da bana göndermiş. Yine Sedacığım aynı markadan iki tane ürün göndermiş. Paketlemesine bayıldım. Çok özenli değil mi? Sevgili Büşra, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Defne Derin'in doğmasına bir hafta kala keşfette gördüm seni.
<laughs>
O kadar samimi, o kadar içtendin ki e, sadece birkaç paylaşımını izledikten sonra sana karşı ponçik bir sevgi doğdu içimde. Çok teşekkür ederim. İçin dışın hep böyle güzel olsun. Hep mutlu olun. İyi ki tanıdım seni güzel anne. Takon Seda. Instagram adresim Seda Hobi Evim. Umarım ellerimle yaptığın güzel ürünlerimi sevip kullanırsın. Kullanmaya kıyamam. Burçin Güneş El Nakışı. Sayfanın adı bu. Bu ürün sana özel hazırlandı diyor. Hmm, yok hayır arkadaşlar. Tel kırma, çanta kaplama, Antep işi diye çanta yapıyormuş. Sizin için sevgiyle hazırlandı diye. Burçin Güneş El Nakışı diye bir sayfada. Bayram benden daha çok ilgilendi. Bayağı güzel paketlemişsiniz bu arada hediyelerinizi. Aa, kartlık çıktı. Sevgili Büşra, doğum gününü en içten duygularımla kutluyorum. Dileğin, hayalin, kurduğun ne varsa gerçekleşmesi dileğiyle. Defne kuşumuzu çok çok öpüyoruz. Moda sekiz. İyi ki doğdun. Çok teşekkür ederim. Dileğim de hayalim de sizlerle birlikte hiç eksilmeden çoğalarak daha da güzel yerlere gelmek. Teşekkür ederim. Rengi de çok tatlıymış. Hafizece Blog. Canım Büşra, iyi ki doğdun. Her zaman ışıl ışıl parla. Umarım yeni yaşın güzel şanslar getirir. Benim de şansım olacağına inanıyorum. Umarım. Kırılmadan nasıl göndermiş onları? Ay çok tatlı. Burada da tabağı var. Takı tabağı gibi. Takolarımdan gelen şeyleri tabii ki de özenle göstereceğiz.
Video içinde video çekiyoruz arkadaşlar. Hani
Aa, bu kırılmış. Üzüldüm. Ya bu da böyle bir şey.
bakayım ben bunu tamir ederim.
Teşekkür ederim, tamir edebilirsin. Evet arkadaşlar. Oo, bayağı not yazmış. Eşiyle bir marka kurmuş. Tüz, tuzsuz, sülfatsız, parabensiz ürünler çıkarıyormuş. İki ay kadar kullandım. Ben de sizin gibi organik beslenmeye dikkat eden kişilere özenli bir paket gönderiyorum. Yarısını ben dolduruyorum. Yarısı burada yazıyor. Rabbim huzurlu ömürler versin. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Ne göndermiş? Burada bir tane kolajen var.
İçlerinde bir şey var bu arada. Hepsinin içinde böyle bir şey vardı galiba. Onun da içinde bir şey var.
Burada da bir kolajen var ve çok anlamlı. Burada saten toka göndermiş. Saten toka aslında kullanmamız gereken bir toka. Saçlarımızı kırmaması için. Burada da Takadern şampuan varmış. İçerisi sülfatsız var o.
Kusura bakma yırtıyorum. Çikolata için salama diyetteyim ama yiyeceğim.
Oo, çantanın derisi çok güzel.
üç tane.
Ve güzel bir çanta. Üç tane göndermiş. Bak seni düşünmüş.
Kıymetli Büşra, iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Bizim gibi küçük işletmeleri desteklediğin için çok teşekkür ederiz. Nev Collection, bir de altında bir collection daha var. Onu ben okuyamam.
Ne?
Büşra, bir anne girişimci olarak Benim de bir YouTube kanalım var. Sesimi duyurmamı çok isterim.
Aa.
Ah be, ah be.
<laughs> Bizimkileri kim duysun?
Bizim sesimizi kim duyacak ki?
Dur bak.
He.
Bunu da yine bir tane takom hediye göndermişti. Notu nerede? Heh, şurada. Bana şöyle çok çok güzel bir kalpli şey kelebekli kolye göndermiş. Teşekkür ediyorum. Ve Defne için de güzel bir takım göndermiş. Muhtemelen kendi parasını harcadı. Teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık ve kesene bereket diliyorum. Notta da şöyle yazıyor. Emine Türkan'dan gelmiş. Senin o güzel kalbine hayranım. İyi ki seninle tanıştım. dört yıl, koskoca dört yıl. Defne'mi de unutmadım. İyi ki doğdun bebeğim. Takolarından Emine Türkan yazmış. Teşekkür ediyorum Emineciğim.
Arttırıyorum.
Ne?
Burada öz takondan yazan var.
Oo. Benim takolarıma artık nickname'lerim var. Hani şirinler var ya, işte çalışkan şirin, ıvır zırım, zıvır şirinler falan. Ben artık takolarıma isimler veriyorum. Burada da öz takom yazıyor. İçinde de not var. Bambi, C C, Roach, Hat. Değerli Büşra ve Defne Derin Öğün'e. Bu hediyeler çok...
Ben yokum. Teşekkürler.
Sen o sırada şunu yavaşça açsana.
Bari yaz da yaz. Yani de ki
Bu hediyeler çok taze bir işletme olan bebeğimize Bambi Kronet'ten sizlere bir anne kızın hayalini paketledik size. Teşekkürler. Defne Kuş'a kombinlerinde eşlik edecek kendisi gibi star bir parça. Maalesef bej değil pembe. Her zaman sevilir. Artık seviliyor yani. Anne kız kombinlerinde çok yakışacak bir çift bandana gönderdim. Çok severim bandana takmayı. Umarım beğenirsiniz. Severek kullanırsınız. Doğum günün kutlu olsun. Yılın influencer'ı. Teşekkür ediyorum. Bakacağım, merak ettim. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
bunlar kaybolmasın.
Bunlar tabii ki de en kısa zamanda çok güzel bir şekilde kombinlenip sizlere göstereceğim. Bu da Defne'ye şöyle çok tatlı bir çanta. Artık seneye kombinlerinde takarım.
Hmm.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Raziye Kırbaş.
Raziye Kırbaş Takı Pati.
Son mu?
Instagram adresleri de bu. Uf. Bir paket toka göndermiş. İyi ki doğdun Büşra. Defne ve Bayram'a sağ... Ya bak yazmış işte. Defne ve...
Gördün mü?
<laughs>
Böyle işte.
Defne ve Bayram'la
Yani bana bir şey göndermene gerek yok. Yazsan düşünsen yeter.
Defne ve Bayram'la sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllarınız olsun inşallah.
Teşekkürler.
Seviliyorsun. Ayrıca takolarını daha özenli paketleme gidecek malzemelerimi yetiştiremedim. Kusura bakma, bu zaten çok özenli bir paket. Defne'ye tarak göndermiş. İlk tarağı olacak Defne'nin. Burada da ne var burada? Panda Beer. Bunu merak ettim ben. Bayağı bütün ürünlerinden göndermiş galiba. Hmm, burada da bir not defteri varmış. İleride ana sınıfına giderken kullanır. Bunlar çok güzeller.
Ana sınıfına giderken ne yazacak oraya?
Aa bak burada da var o tokalardan. Bunu hemen takacağım. Oraya mı?
Ne yazacak ana sınıfına giderken?
Sevgili günlük. Annem bugün beni Range Rover ile almadı.
Ana sınıfına giderken onu yazabilsin. Tamam mı?
Ben öğreteceğim. Bu güzel hediyelerin için de teşekkür ederim. Aa, senin için, e, Büşra senin için iyi ki tanıdım. İnşallah bir gün karşılaşırız. Karşılaşmaya gerek yok yani. Numaramı biliyorsun. Yaz artık sana.
Bitmiş mi?
Hı hı.
Allah'ım şükür olsun ya. Vallahi billahi.
Arkadaşlar gönderdiğiniz bütün hediyeler için çok teşekkür ederim. Her birine çok çok bayıldım. İçinde manevi hediyeler çıktı.
Çok güzel.
Onlara ayrıca bayıldım.
Ya manevisini geç. Bunu düşünmeleri yeter.
Tabii ki de emek verip bir tane takipçim dokuz aylık bebeğiyle kargoya kadar yürüyüp bana olan manevi hediyesini bırakıp tekrar eve gitmiş.
Yani.
Eşim evde yok ki tek başıma çıkmak zorunda kaldım.
Bunun ismi ne? Bunun ismini ver.
Instagram'da yazıyordu. Burada da bunlardan biri muhtemelen onun. Eğer yorumlara yazarsa kendisine ayrıca teşekkür edeceğim.
Onu Instagram'dan bulursak şuraya koyduk bak.
Arkadaşlar buraya kadar bizleri izlediniz ve bana hediyeler gönderdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Buradaki benim amacım şuydu. Hem küçük işletmelerin isimleri duyurulsun, onlara destek olayım. Çünkü mesela ben kendime bir işletme açamam. Çok cesaretsizim ama sizler çok cesaretli olup küçük bütçelerle büyük işler başarmaya çalışıyorsunuz ve Instagram gibi ve Trendyol gibi işte büyük ma- markalarla yarışmaya çalışıyorsunuz. Instagram gibi bir yerde. O yüzden elimden geldiğince küçük sayfalara aslında destek olmak istiyorum. O yüzden her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim emeklerinizden dolayı. Herkes kendine çok iyi baksın. Gidip şuraları bir toparlayalım. Her birinizi çok çok öpüyorum.
Beğen lütfen.
Allah'a emanet olun.
Her izleyen beğensin ya, bir kontrol et beğenip beğenmediğini.
Edeceğim ben.
Gel gel, yoruldum.
Öpeyim ben seni.
Ay.
Teşekkür ederim. Oy, çok terlemişsin aşkım. Şu ışıktan dolayı.
Çok çok. Işık var, sıcak.